Hadi hop. Bak anne. Anne. <laughs> Daha hızlı, daha hızlı salla. <laughs> Bak bak, damağa ayağımı değdireceğim. <laughs> Hey!
Öf, bıktım sabahtan beri seni sallamaktan abi ya.
Tamam oğlum ya, birazdan sen binersin ben seni sallarım. Hem bak ne güzel, ağız temizliğinden haberi olmayan birini bulduk. Yerleştik ağzına, yan gelip yatıyoruz işte. <laughs>
Ben acıktım da hem.
He, ben de acıktım. Ya şöyle acılı bir Adana olsa da ya da İskender döner öf be. Şöyle acılı bir Adana olsa da ya da İskender döner öf be. He? Bak bak, kalp kalbe karşıymış ha. Bir de ayran yanında çoban salatada. Bir de ayran yanında çoban salatada.
Bir de zıttır bittin.
Bir de zıttırı düttü... Ne? Aman neyse.
Uf, doydum vallahi.
<laughs> En güzeli de ne biliyor musun? Ne diş macunu var, ne diş fırçası, ne de gargara. Oo!
Şu an ağzınızın içinde kaç tane bakteri vardır sizce?
Bilmem ki.
Iy, ben de bilmem, bilmek de istemem. Size yeni çıkan diş macunumuzdan vermek istiyorum. Bu macun, bu fırça. Ama bunlar sizi kesmez. Alın diş ipi. O da yetmez, gargara. Oldu olacak bir de naneli ağız suyu. Daha da olmazsa buyurun acil durumlarda aramanız için ağız hijyeni özel birimlerimiz.
<clears throat> Oh. Ne oluyor ya? Deprem mi oluyor? Ne oluyor?
Abi ben böyle diş fırçalamak görmedim hayatımda. Hadi kaçalım buradan.
Dur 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 dur. Duydun mu?
Neyi?
Ay. Hop hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Necati kaç oğlum kaç. Çocuk 20 yıldır dişlerini fırçalamıyordu. Şimdi o yılların acısını çıkarıyor galiba. Tut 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 tut.
Madem fırçalıyorsun bari dişimi kullanma ya. Madem dişimi kullanacaksın o zaman gargara yapma.
Utanmasa üstüne bir de cila çekecek. Şuna bak. Oy.
Ay, ay, ay. Hadi kaçmıyor muyuz?
Sence ben o kadar kolay pes eder miyim? Madem bizi cilalayıp nane kokuttu, intikamımızı alacağız. <laughs> <laughs> Gel vatandaş gel. Çoluğunu çocuğunu al da gel. İstanbul'un en meşhur, en komik kahkaha aynaları burada. İster kendine bak gül, ister eşine dostuna gül. <laughs>
<laughs> İşte şimdi çürükler kaldığı yerden devam. Hadi.
Bana bak bana. Bak bak köpeğime bak.
Ne oluyor?
Daha 2 saat olmadı. Bu ne ya?
Abi, abi.
Necati tut elimi tut. Bırakma beni Necati. Yahu insan saat başı dişlerine bakar mı ya? Bu çocuk da vur deyince öldürüyor.
Tam iyi aile çocuğu olduk abi. Kız istemeye mi gitsek? <laughs>
Hey, ben paramı geri istiyorum. Paranı geri mi istiyorsun? Ne parası ya? Hayatta vermem geri.
Abi, abi.
Ne, efendim ne var? Bir saniye lütfen açıklayabilirim.
Abi, durun yapmayın. Abi, abi.
İlk defa gargara benim de hayatımı kurtardı. Yuppi!
Necati hey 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 der. Necati Ali'den ne ister? Necati hey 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 der. Necati Ali'den et ister. Hadi gel hadi gel mikrop Necati. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel sana ben et vereyim. Çürük Ali hop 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 der. Ali Necati'den ne ister? Çürük Ali hop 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 der. Ali Necati'den süt ister. Hadi gel hadi gel Çürük Ali. Hadi gel sana ben süt vereyim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Çürük Ali ve de Necati durmadan acıkıyorlar. Çürük Ali ve de Necati durmadan acıkıyorlar. Hadi gelin o zaman yemek yiyelim. Güzel güzel beslenelim. Güzel güzel beslenelim. Necati hey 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 der. Necati Ali'den ne ister? Necati hey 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 der. Necati Ali'den muz ister. Hadi gel hadi gel mikrop Necati. Hadi gel sana ben muz vereyim. Hadi gel sana ben muz vereyim. Çürük Ali hop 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 der. Ali Necati'den ne ister? Çürük Ali hop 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 der. Ali Necati'den kek ister. Hadi gel hadi gel Çürük Ali. Hadi gel sana ben kek vereyim. Hadi Gel sana ben kek vereyim. Çürük Ali ve de Necati durmadan acıkıyorlar. Çürük Ali ve de Necati durmadan acıkıyorlar. Hadi gelin o zaman yemek yiyelim. Güzel güzel beslenelim. Güzel güzel beslenelim. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Çürük Ali, çürük Ali, kulağın nerede? Kulağım var, kulağım var, duyarım sizi de. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Sen Necati, sen Necati, gözlerin nerede? Gözlerim var, gözlerim var, görürüm sizi de. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Çürük Ali, çürük Ali, kulağın nerede? Kulağım var, kulağım var, duyarım sizi de. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Sen Necati, sen Necati, gözlerin nerede? Gözlerim var, gözlerim var, görürüm sizi de. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Ay, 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 ay. Kolumu çizdi. Ay, ay, abi.
Ay, ay, acıdı ama ha. Tamam, mola mola mola. Of, bir daha telli dişlere bulaşmayalım hiç Necati ya.
Ama en güzeli telli diş aslında abi. Aralarına yiyecek kaçıyor hep. Aç kalmıyoruz. Tam çürük ortamı.
Ya ama tellerin takıldığı kişi temizse aralarında yiyecek mi yiyecek olmuyor ki. Bak 2 saattir tırmanıyoruz. Daha dişimize uygun bir şey bulamadık. Bu kadar tırmanmayla Everest'e bile çıkmıştık valla. Tamam da niye şimdi havlıyorsun Necati? He?
Ben avlamıyorum ki abi.
E?
Aa, şuna bak abi, şuna bak.
E?
Çömel abi, çömel çömel çömel.
Tamam da niye çömeliyoruz Necati?
Çömelirsek bir şey yapmaz abi.
İyi de havlıyor zaten. Havlayan köpek dişi ısırmaz ki.
Pek tatlıymış ama değil mi abi? He? Şşt, kıçı kıçı. He? <laughs> Kıçı kıçı, kıçı kıçı. <laughs> Abi bak bak elimi yalıyor, çok tatlı ya. Abi bizim köpeğimiz olsun mu? Ne olur ne olur ne olur ne olur abi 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 ne olur.
Tellerden yansıyan ışıkla başına güneş geçti galiba Necati. Köpek değil ki o, köpek dişi. Nasıl bizim olsun?
Çekelim abi. Çekersek yanımızda götürebiliriz.
Ya nasıl çekeceğiz ki? Hem zaten teller var etrafında bağlı baksana. Hadi yürü gidelim.
Ben gelmiyorum abi. Çomarı bırakamam.
Çomar mı? Ne çomarı be? Ya isim bile takmış hay Allah'ım ya. <laughs> Dur kerata yalama. <laughs> Ya ilahi dur ya. <laughs> Ay, ya gerçekten tatlıymış ha. <laughs> Köpeğim benim, güzel benim cici köpeğim. Şu topu getir de sana kemik vereyim. Koş hadi kucağıma biraz da seveyim. Ben senin sahibinim, hadi hav de bakayım. Hav diyen o dilini tüylerini seveyim. Her sözümü dinler benim akıllı köpeğim. Kötülerden korur beni bir işaret edeyim. Sahibine çok bağlıdır benim cici köpeğim. Benim cici köpeğim, benim cici köpeğim. Benim cici köpeğim, benim cici köpeğim. Benim cici köpeğim, benim cici köpeğim. Hanimiş benim cici köpeğim? Ay gı gı. Ay. Buraya mı yerleşeceğiz şimdi he?
Yerleşelim abi. Hem ne zamandır bizim de bir evimiz, yuvamız olsun istemiyor muyuz?
İyi madem öyle olsun. Ama hadi karnımızı doyuralım çünkü ben çok acıktım. Hadi bakayım. Ay! Ay!
Canım yanındaki dişleri koruyor abi.
Dişleri koruyor da biz ne yapacağız Necati?
Dışarıda yiyip gelelim abi.
İyi.
<laughs> Ama <laughs>
İyi ama bu böyle olmayacak Necati. Her acıktığımızda başka ağızlara gitmek zorunda kalıyoruz. Buna bir çözüm bulmak gerek. Yani tamam ben de seviyorum çomarı ama o bir köpek dişi. Bizimle gelemiyor ki. Biz ayrı dünyaların insanlarıyız yani. Öyle değil mi Necati? Sen ne diyorsun bu işe? He? Necati? Necati! Hey! Necati ne yapıyorsun sen ya?
Kirlenmiş abi. Köpekleri ara sıra yıkamak gerekir. Yoksa kokarlar. Bak nasıl da hoşuna gitti ama. <laughs>
Yani köpek kokacak diye bizi öldürecek misin Necati? Ay, ay, yandım, sıçradı Necati, bak bana sıçradı. Ah!
Oh tertemiz oldu çomarım benim. Fırçada hala macun var, ziyan olmasın. Elimdeymişken hepsini fırçalayayım bari abi.
Dur Necati yapma. Ay, dikkat et Necati. Ay imdat!
Ay!
Nasıl? Pırıl pırıl oldular değil mi abi?
Aferin Necati. E tabi insan olduğu yeri temizlemeli, öyle değil mi? Mikrop yattığı yerden belli olur. Öyle değil mi Necati? Necati sen deli misin ya? Ana! Bir de 12 saat etkili korumalı macun almış. Aç kaldık Necati. <laughs> Şuna bak, sinirden her yerimde benekler çıktı.
Sinirden değil onlar abi. Bak burada ne yazıyor? Mikropları bir saat içinde beneklendirerek yok eder.
<laughs> Yok mu eder?
E?
<laughs>
E?
Necati, yani sayende yok olduk, mutlu musun?
Çomar bizi yalamak istiyor abi.
Çomar mı? Bana çomar deme Necati. Bana çomar deme.